Uyku Öncesi Masallar. Ay Işığındaki Sır. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzüne en yakın bir tepede minik tavşan Pofuduk yaşarmış. Pofuduk her gece gökyüzünü izlemeyi çok severmiş. Yıldızlar pırıl pırıl parladığında, ay ışığı tüm ormanı aydınlatırken içi huzurla dolarmış. Bir gece ay diğer gecelerden farklı parlıyormuş. Daha büyük, daha parlak, sanki Pofuduk'a bir şeyler fısıldıyormuş. Pofuduk merakla kulak kabartmış ama hiçbir şey duyamamış. Sabah olunca en yakın arkadaşları Sincap Fındık ve Kaplumbağa Miskin ile konuşmuş. Dün gece ay bana bir şey söylemek istiyordu ama duyamadım, demiş heyecanla. Fındık kuyruğunu sallayarak atılmış. Belki ayın sırrını öğrenmek için daha yakından bakmalıyız. Üç arkadaş en yüksek tepeye tırmanmaya karar vermiş. Miskin ağır adımlarla yürürken gülümsemiş. Yavaş ama emin adımlarla gidersek ayın sırrını mutlaka öğreniriz. Gece olduğunda tepenin en yüksek noktasına ulaşmışlar. Ay yine pırıl pırıl parlıyormuş. O anda birden yumuşak bir melodi duyulmuş. Hafif bir rüzgar esmiş ve ay ışığı dostlarımızın etrafında dans etmeye başlamış. Ay onlara usulca fısıldamış. Benim sırrım huzurun melodisidir. Eğer uyumadan önce kalbinizi sevgiyle doldurur, güzel şeyler düşünürseniz rüyalarınız yıldızlar kadar parlak olur. Pofuduk, Fındık ve Miskin gülümseyerek birbirlerine sarılmışlar. O gece kalplerini huzurla doldurarak gözlerini kapatmışlar ve yıldızların altında en tatlı rüyalara dalmışlar. Onlar ermiş muradına, çocuklar da huzurlu uykularına.